Şey yapmak istedim. Mega kutu açacağım.
3 tane arkadaşlar.
Hani nasıl diyeceksiniz? Burada bir tane var zaten. Ay pardon. Burada zaten bir tane var. Bir de bizim çok elmasımız var. Bu tekliflerden değil de biz bir ikili mega kutu da almayı planladık. Amacımız öyle. Hem o Rico kostümünü alacağız hem diğerlerini şey yapmış olacağız. Öyle yani. Şimdi biraz kişi gelmesini bekleyelim. Ondan sonra açacağım. Bir kişinin o heyecanı görmesini istedim. Arkadaşlar bu arada size, evet arkadaşlar size mega kutulardan ne çıktı canlı yayında yazabilirsiniz.
Zaten siz yayında görürsünüz.
Ve 181 abone olduk. Çok teşekkürler. Ve şöyle şey dedim. Şu attığım canlı yayın kötü ya da grip olduğu için atmıyorum kanala. Ama bunu atacağım. Çünkü bu cidden mega kutulardan çok iyi şeyler çıkacak. Bakın YouTuber'larda görüyorum.
Biz kaç tane açtık? 5 tane açmışız. Bununla beraber kaç olacak? 8 olacak.
O zaman etkinlik mesela 12 gün var. Biz 3 günde açıyoruz. 6 gün desek 6 12. Tamam açıyoruz. Biz her türlü alıyoruz. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar görüyorum 15, 14, bize de inşallah daha fazla sayılar gelir.
Aslında bir tane daha verip hükümdar Rico'yu alsak mı?
Ya bilmem 200 elmas falan kalıyor ama bilmem 4 elmas. Dur dakika. Bilmem olur herhalde.
Neyse.
Olabilir ha. Olabilir bak. Ama çok elmas gidiyor.
Neyse evet arkadaşlar bu kadar beklediğimiz yeter.
150 elmas. Oo.
Neyse evet arkadaşlar bu kadar beklediğimiz yeter. Siz zaten bunu biz kanala attığımız için görüyorsunuzdur. Evet şimdi
Birincisiyle başlayalım. Kim açsın bunu?
bir saniye. Evet.
Kim açsın bunu? Sen aç.
Tamam ben açayım.
Aç hemen.
Evet.
Dua etmeden. Ama inşallah çok yüksek sayılar gelir.
Mega kutu. Alan inşallah 5'ten yüksek sayılar gelir.
İnşallah çok yüksek sayılar gelir. Amin. 6, 7 olsun. 5. Sen tıkla. Sen tıkla.
Abi ciddi misin ya?
Max'in şeyi. Güzel bence. Neden ki? Altına. Oğlum şu an üzülüyorum almaya.
Alalım gitsin. Vallahi aldım.
Allah'ım inşallah 6, 7, 8 yazar amin. Tamam. Sıradaki senin. 4 mü? Güzel.
Abi ya.
Bir şey diyeyim mi? Bu arada belki alabilirim.
Bence alak ya. Zaten bir şey gitmiyor fazla.
Hem hükümler Rico'yu falan da alırız.
Aynen hadi alıyoruz.
Dur. Kaç? Ama 200'lerde bir şey kalıyor ya.
Ama olsun oğlum der.
Tamam hadi açacağız.
Oğlum. Değer mi diyorum?
Der.
Allah'ım inşallah sınırlar gelir, amin.
Yüksek seviye.
Ben açıyorum.
Abi hiç mi parlayan biri yok?
Tamam. Tamam. Bunlar fazla gelecek, inanıyorum.
Ben amin.
Amin. İnşallah fazla sınırlar gelir, amin.
Parlayan bir veya 16 veya işte yüksek seviye.
Tamam, fazla yeter, amin. Hayır 6'da. 4 mü? Kaç?
Oo,
Mega tamam. Ve
aga.
ooo!
300 dakika.
Oğlum çok iyi.
Şimdi seç diyoruz.
Dur dur. Oo!
Arkadaşlar bu ne?
Vay.
Böyle bir tane sprey, böyle bir tane de şey çıktı.
Kaç elmas kaldı? Oo tamam gene iyi.
Arkadaşlar ve elmaslarımız da acayip güzel. Evet arkadaşlar biz bunu bitirdik. Olunan
Ve şimdi harika, hemen gidip bakalım.
arkadaşlar kostümümüze hemen gidip bakalım.
Fazla elmas gitti ama yine de mutluyum.
Ben de.
Oo.
Arkadaşlar çok güzel.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bunu o kadar şey verdi. Bunun efsanevi olması gerekmez mi? Bakayım. Hayır bir dakika. Bu hangi şey? Lan. Bunu hangi...
Hiper şarj bölümünde.
Hayır, şarj bölüm daha yok ki.
He.
Hı. Tamam gene iyi elmas kaldı da biraz fazla gitti.
Bir saniye arkadaşlar. Ben bu Rico kaç seviye? 6.
Ciddi misin sen?
Ama onun hiper şarj kostümü.
Oğlum ama bir dakika. Oha lan çok iyi.
Çok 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 çok.
En iyisi bu. Of, oğlum çok iyi.
Arkadaşlar kostüm acayip güzel. Hemencek bir test.
Ama bir dakika, bunun hangi şey olduğunu bulmam lazım benim.
Abi bir el sürebilir miyim abi?
Sür abi. Dur. Rico'ya girdik de. Buradan şimdi Ender'li lan.
Yok. Arkadaşlar kostüm yok.
Hayır gel.
Seni yenidedir.
Yo. O yerinde de yok.
What the?
Oğlum nerede bu?
Abi ne alaka? Galiba oyundan çık gir yapmamız gerek.
Oğlum öyle mi düşünüyorsun?
Aynen öyle olunca.
Aa dur ama bir deneyelim.
Aynen önce bir test sürüsüne çıkayım.
Ya ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. O ama bir şey diyeceğim. Ya oğlum yapma şöyle manyak manyak. Ama arkadaşlar ilk girdiğimizde böyle yani böyle sonra değişiyor. Ben anlamadım.
Evet abi. Kostüm aşırı güzel.
Acayip güzel.
O zaman Hyper Charge'ı açalım o zaman bunu. Verelim oğlum.
Verelim verelim ver. Aha oldu. Verdik gitti.
Bir deneyelim.
Hatta arkadaşlar
At at, o kadar abartma.
ya.
Ben 30 bin lira o kadar biriktirmiştim.
Oğlum ya 2000 gidecek.
Sen
Yoksa karakter çıkmaz. Anladın?
oğlum diğer elmaslarımızı vereceğim.
Oğlum karakter çıkmaz o zaman.
Bunların hepsi alalım mı diyorsun? Bunlar çıkmaz da bunlar.
Ha bunlar değil, bunlar değil. Bunlar zaten çıkmaz ama bunlar çıkıyor.
Bunlar çıkmaz mı? Oğlum benim ne güzel 38 bin liram vardı. Hepsi gitti.
Oğlum bana bak, karakter mi çıkmasını istiyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu şuradan değiştireyim de.
Evet arkadaşlar. Hemencik değiştiririz. Arkadaşlar şu anda inanamıyorum. Hükümdar Rico aldık.
Ve bizim ilk Hyper Charge kostümümüz. Godzilla yok bizde. Ana hesapta.
Yani yan hesapta Godzilla Baz var.
Bir şey diyeyim mi?
Hem de siyahı.
Benim kuzenim bunu istiyordu bu arada.
Hem de arkadaşlar siyah. Ve abi şu ihtişama bak be.
Buradan sprey de var bu arada bunun. Biliyor musun?
Aynen. Arkadaşlar bunun spreyi de var. Bunu taktık hemen. Abicim.
Spreyini de takalım.
Aynen arkadaşlar hemencik Rico'ya özel. Abi bu ne be?
Abi Rico'ya mükemmel.
Hemencik gideceğiz. Ay yanlış tura girdik.
Olsun, ben denerim. Ana çıkmadı.
Son saniyede ya.
Aynen. Lan. Ben yanlış oyuna girdim, haksızlık. Neyse hadi bir atalım.
Evet arkadaşlar ve en sonunda gitmeden hükümdar Rico'yu kapabildik.
Oğlum zaten 12 gün vardı. Neymiş şamatası? Öldüremezsiniz onu.
12 günde iki tane şey açamazdık.
Açardık bu arada. Çünkü yetiyordu. Sen oyunu silmesen arada bir yetiyor.
Neyse ya. Sen elmas kısmını düşünme.
Niye lan? 200 elmas gitti. Hadi hocam. Alacağım. Oy tamam. Gel gel.
Vallahi bunu hiç acımayacaklardı. Bir darbe tamam mı?
Oğlum ben Mortis iyi oynamıyordum. Ne oldu bana? Aa lan. Nazar değdirdim, kahretsin.
Arkadaşlar Rico'yu da neredeyse arkadaşlar gerçekten de fullledik yani. Rico'muz neredeyse full.
Sen merak etme aslanım. Biz o elmasları geri kazanırız.
Oğlum neyi anlatıyorsun? 300 elması ben zor yapmıştım.
Altınları diyor.
Altını değil lan. Kaç tane elmas gitti? Kaç tane elmas gitti oğlum?
Ya, hani
Anladın? Sen gel. Seni koruyacağım, geç. Adamsın. Komutanım siz şöyle geçin. Yes. Tamam dur ben. Aman sen sürücüleri umurumda değil. Bak şimdi tek hesaplaşma.
Tek hesaplaşma.
Tamam
Dur dur dur. Öncelikle yalnız şunları seçelim.
bu ne?
İyileştirin atış. Rico bir sonraki temel saldırısında mermiler her sektiğinde 250 puan iyileştirir. Maç
Bu da iyi. Topçuklar her yere gönderir. Ben bunu biliyorum.
bence bu.
Tamam bu ne?
Mekanik kaçış. Rico'nun düştüğünde %30 süper zıplama.
Sağlığı 46'nın. Güzel normal. Obo.
Süper saldırı ilk kez sektikten sonra.
Şu an Rico'da ilk defa iki tane kostümüm oldu. Ama bu da kraliyet diyor. Kraliyet diyor bu ama.
İşte dedim ya, oyundan çık gir yapmamız gerek.
Bu ne lan?
Bu mega kutu.
Bunu öptük can çıkmış gibi.
Ay dur dur dur, bu.
Barcelona geri getirmiş gibi bir de şamata yapıyor. Salak.
He, buraya da Rico'muş var.
Oğlum bu arada Rico'da ilk defa bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yanlış anlamayın da bu kostüm bence Hyper Charge kostümü.
Zaten öyle.
Hayır pardon, Hyper Charge derken şey kostümü bence efsanevi kostüm çünkü bu kadar şey olması imkansız.
Zaten ben efsanevi diyor. Efsanevi kostüm.
Hayır bu bütün kostümlerde var. Yani diyorum ki bu kadar her şeyin olmasının sebebi efsanevi kostüm olması. Hadi ben ilk turumu atıyorum.
Okey. Hadi bakalım Demet Akalın.
Demek ki Takalım şarkısını bir bıraksam mı artık? İnsanlara yazık oldu şu an.
Harbi adamlar şu anda ağlıyor. Neden bende yok?
Oo güzel atıyor.
Ay, atışları çok temiz, çok güzel.
Gel gel gel.
Evet. Oo!
Oo!
Öldürüm animasyonu aşırı güzel.
Lan. Biz de niye burada deniyorsun?
Yazık.
Dur. Aa, bir şey diyeceğim, yanlış anlamayın da.
Arkadaşlar animasyonları aşırı harbi.
Biz niye burada bunu deniyoruz? Biz mi? Al gel burada dene.
Aynen öyle.
Dur. Daha benim bitmedi, ben bakacağım.
Atışların elmas yok bu şey ya.
Elmas atıyor arkadaşlar. Öldürüş animasyonu.
Hayır, bu mücevher atıyor.
Arkadaşlar öldürüş animasyonu aşırı güzel, kılıç saplıyor.
Oo. Sanki orada oynamış. Şöyle matematiğimi kullanacağım.
Yani açı hesaplamalarıyla
Boşuna mı o kadar? Neyse, sınıfını söylemeyeceğim.
okuduk. Neyse neyse.
Arkadaşlar demiş bir
Arkadaşlar süper saldırısına bakalım.
benim arkadaşım bana dalga geçiyordu benimle. Hypercharge kostümüm yok diye. Aa, o da kapak olsun bana. Oo, bunu harbiden elmas atıyor.
Yalnız bir saniye, bizim ultiyi doldurmamız lazım. Bak arkadaşlar, karakter bir saniye.
Oo!
Arkadaşlar kostüme bakın.
Şimdi bütün her şeyin
Arkadaşlar Hyper Charge, Süper Charge kostümü vesaire arkadaşlar aşırı güzel. Şu şekilde tekrardan bakın. Sizlere göstermek amaçlı da kameraya döndüm. Evet arkadaşlar, kostüm bu şekilde, çok güzel bir kostüm.
sanırım bu da Hypercharge gelince değişiyor.
Evet yani Süper Charge bastığınız arkadaşlar.
Üstü değişiyor sanırım.
Aynen gördün mü?
Ben görmedim. Oha!
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oğlum bu ne? Görüyorum.
Gördünüz mü? Arkadaşlar çok iyi.
Oğlum bunun bir şey değiştirmemi lazım. Görüntüsünü. Bu normal görüntüsü çok kötü.
İşte bu görüntüsü çok daha iyi.
Çok iyi.
Bir kerecik kameraya döndürür müsün?
Tamam mı?
Dur.
Kameraya döndüreceğim.
Sonra
Bakın arkadaşlar.
lan.
Ha bak gösteriyorum, dur.
Bakın
Lan. Al.
arkadaşlar bu normale.
Bak. Bir dakika göstereceğim. Bakın bu normali. Görüyorsunuz. Ve Hypercharge bir dakika şuradan basalım. Oha lan. Bir dakika, bunun ortasını geçip geleyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da hiper şarjlı hali.
Yine işe yarıyor. Çok iyi bu arada.
Abi çok iyi bu arada.
Şimdi ben cidden normal bir maç atmak istiyorum.
Aynen.
Arkadaşlar
Oğlum şu orasına şey takıp da bunu yapması aşırı iyi.
yani Supercell'in getirdiği en iyi kostümlerden biri bu arkadaşlar.
Lerden biri. Ama hepsi en iyisi değil. Benim mesela her ayrı karakterde sevdiğim bir kostüm daha var. Mesela göstereyim. Bakın Colt'ta ben Korsan Colt'u aşırı seviyorum. Edgar'da bir şey almıyorum çünkü çok gereksiz gibi hissediyorum. Ama Colt bir daha gelmeyeceği için almıştım. Bakayım arkadaşıma bakayım. Tamam, ben şu an cidden çift hesaplaşma yapıyorum çünkü tek hesaplaşmada iyi değilim. Yani şöyle bir oyuna girelim.
Yani bir ben oynayayım.
Dur dur. Hayır, ben tam oynamıyorum. Bak şurası gelip şey yapacağım.
Ya Hyper şarjına vesaire sen baktın.
Tamam dur. Tamam dur. Aldım. Bak arkadaşlar, ben neden arkamı değiştirdim? İnsanlar beni ezik sansın. Öf şu eziği öldürelim demek ister gibi yaptım.
Evet şu anda takım arkadaşımız. Abi oha! Adam hükümdar Rico'muş. Der. Yani diyordur.
Bana gel, lütfen saldırı yapacağız. Oh. 11 dakika canımı yükselteyim.
Saldırı.
O Frank baba ne haber? Oyuncu baba. Gel gel gel. Hyper şarjın dolması lazım şu an. Adamların 5 yükü var. Ay 7 yükü.
Gale'ın 7 yükü var.
İşte Gale'ı 7 yükü var benim. Oo bir dakika.
Beleş.
Oo bir dakika bir.
Beleş 2 tane.
Ama Gale alamam çünkü canım gider sonra.
Hayır Gale adamsın be.
Gale ne yaptın, öldü mü? Oğlum şöyle basmak zorunda kaldım da adamı alamadım zaten.
Oğlum pis.
Lan niye öyle diyorsun?
Neyse Allah'tan Gale 10 seviye oldu.
Ben zaten genellikle Rico'yla çok oynayan bir kişi de değilim. Onu da söylemek istiyorum. Yolda kalırsam. Oğlum abi şarjıma çok az kaldı.
Evet 10 seviyelik Gale vs 10 seviyelik Gale. Kim kazanır?
Alacağım. Aa aldım.
Hadi. Hadi Hyper Charge. Hyper Charge'ı doldurduk ama arkadaşlar.
Ve şöyle kazanma animasyonu aşırı iyi.
Evet arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
Aa ne yapıyorum?
Aa!
Oğlum ya benim 400 elmasım vardı. 200'ünü de harcattın bana. Neyse Falan 65 falan kaldı. Leon aynı yere.
Evet arkadaşlar.
Sekiyor oğlum işte. Oğlum niye sekiyor? O salak öldü. Öldürsene git şunu. Aa öldüren. Öldür mü şunu? Aksesuarını bas. Oğlum sen niye aksesuarını basmıyorsun? Tamam dur dur bir şey. Şuradan bir şey. Bir şeye bakacağım oğlum dur. Ya canlı yayındayız. Yapma şunu. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Yapma. Geldim geldim. Canlı yayındayız. Hayır şarjım dolacak. Sakın atayım deme. Adam ortaya kır. Lan! Aksesuar bas. Ben bir şey yapamam. Oğlum 20 dakikadır canlı yayın. Oğlum kaldı. Tamam. Lan dalga geçme adamla. Oo, hyper şarjında olacak. Dikkat et.
Bobby! O da hyper şarj.
Kaç kaç. Hyper şarjında olacak. Doldu dolacak. Hayır. Doldu. Lan bağırma ayı gibi. Gel zaten.
Beleşe gittim. Neyse evet arkadaşlar. Evet. Orta seviyeli kazanma animasyonu bu şekilde. Saat normal bir şekilde.
Güzel. Yani kötü demeyelim. Yani cidden güzel.
O aşırı güzel bir kostüm.
Rekor en iyi kostümü. Ama beni hayır. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Yani biz şimdi bunu aldık ya. Hayır, sıkıntısı yok derken yanlış anladınız. Sıkıntısı yok derken şöyle bir şey diyeyim size. Biz şimdi bunu aldık. Aldınız. Yani aldınız diyebilirsiniz. Şimdi o kadar elmas verdik. Birkaç gün bekleyip niye almadık bunu? Bu arada net bu 11 seviye falan. Oğlum kutular yakında gidiyor ya.
Bir saniye arkadaşlar sizlere de göstermek için.
Bak dur dur.
Oyunu kapa.
Bak senin yüzüne yanlış bir şey yaptım ya. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an yeniden geldik.
Evet arkadaşlar şu anda canlı yayınımıza devam ediyoruz.
Şimdi girip çıktık.
Sabahtan beri böyle duruyorsunuz.
Arkadaşlar geldik. Şimdi dükkanın bakacak ne yapıyorduk biz unuttum.
Hayır hayır.
Ya bakacaktık ya.
Ya.
Dükkandan bak.
Ha doğru doğru. Kusura bakmayın.
La.
Oha, oyundan attı.
Senin lagların yüzüne.
Evet arkadaşlar, şu anda bildiğiniz şey oldu. Oyundan attı.
Bu arada ben bir kostümlerimi saymak istiyorum. Şu an kaç kostümün olduğunu bilmiyorum.
Hayır ya. Hayır.
Niye?
Yayın çok uzadı.
Oğlum ya.
Bu gidişle tablet atom bombasına dönüşecek.
Burada şu Brock'un kostümü ben ne oldu? Oyun bir daha atarsan.
Oh, atmadı. Yeniledi. Ha?
Acaba ay pardon lan. Altın Rico'yla falan mı karıştırdı bunlar? Niye? Çok tuhaf. Bir dakika, kraliyet bölümüne gidelim. İşte Hyper şey
Yok arkadaşlar.
Sanırım oyunda koymadı oraya. Ben de anlamadım.
Bence de arkadaşlar, çünkü daha tam yüklenmediği için kostüm bence oraya tam yüklenmedi.
Kostümleri sayıyorum. 1,
Yes!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Buenas noches.
9, 10, 10, 11, 12, 13,
Buenas noches. Easy.
14, 15, 16,
Let's go.
17, 18, 19,
Game not over. You wanna brawl?
20, 21, 22, 20, 20, hayır, 23, 24, 25, 26, 27,
I For the colony!
27, 28,
28, 29,
No!
30, bunu sayacağım. 30 etti.
Where did that small red dot go?
31, 31, 32, 40 yapacak.
<laughs>
32, 33, 34,
4.
Let the saving begin!
35, 36, 37,
Somebody order a knuckle sandwich? Let's play!
Come with me, little glimmers.
38, 30, 30 30 30 39 40 41 40. Başka?
This ain't my first rodeo.
Kaç karakterimiz var şimdi bizim?
46.
Of, çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim deniyor ve videomuz bitiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Daha doğrusu canlı yayınımızın. Sizi çok seviyoruz.
Bye.
Görüşürüz. Bir saniye dur dur.
Bye.
Ne? Naruto? Evet. Bana bakın. Eğer videoya like atıp abone olmazsanız sizi vallahi ama bak böyle böyle kasap bıçağıyla doğrarım he. Beni duydunuz mu?
Öldük abi.
İşte.